Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Şöyle biraz hard başlayalım. Sonra vitesi düşebiliriz değerli dostlarım. Şöyle büyük kovalayacağım her zaman olduğu gibi. 20 süper atla başlıyoruz. Devamda nereye gideceğiz bilmiyorum. <laughs> Tamamen gidişata göre, nabza göre şerbet yapacağız. 30 bin lira büyük bir kasayla geldik. Umarım aradığımızı buluruz değerli arkadaşlarım. Pek bulacağımız söylenemez ama. Pek bulacağımız söylenemez ama biraz daha yumuşak mı başlasaydık acaba? Çok mu hard yaptık? <laughs> Haydi scatter. Gelen giden yok. Ne yapacağız değerli arkadaşlarım? Nasıl bir aksiyon alsak? Pek 5 bin lira şutlu bilet borç şeklinde başladık şu ana kadar. Yanar mı buralar? Çılgın dönüşlerimiz var, moral bozmuyoruz. Haydi tam zamanı hazırım. Oğlum ayaklandım. Gelen giden yok. Pek 10 lira zarla da başlanmaz ki ya. Şöyle ufaktan bir yerleştirerek de kendimize gelelim. Tamam, 4000 lira kurtardık değerli dostlarım ya. Yüksek bet, yüksek getir, yüksek götür işte hesabı. O yüzden çok arayı açmamamız lazım. Evet aşkım, 2-200'de buradan toparlıyoruz gibi kasayı değerli arkadaşlar. Heyecanlarım önerdiğim aradım kaliteli güvenilir sitelere. Şu an izlediğiniz videonun altına yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız, link üzerinden üye olabilirsiniz. En ufak sorun yaşadığınız takdirde her zaman yanınızda olduğumu da unutmayın değerli arkadaşlarım. Benden size söylemesi. Oyunlarımıza dikkatli oynuyoruz. Sorun yaşayan arkadaşım da yok denecek kadar az. Ekstra bir şey olursa Telegram kanalıma bekliyorum. Güzel halimiz var. Yerleştirdik mi? Oh! Money sesi. <laughs> Bam! Bam! <laughs> Hard hard. <laughs> En sevdiğim. Dayanamam. Buradan bir 40 Lucky King var aklımda. Devamlı farklı oyunlarda gidebiliriz. Kasayı toparladık. Karı pek saymıyorum. Çok böyle tatmin edici bir kar değil ama kasayı toparlamak daha mühim. Daha mühimdi. Ufaktan bir yerleştirdik. Bir sesi duyduk. Böyle bir kendimize geldik. Bir uyandık. Zaten like'larınızı bekliyorum. Yağlama ekibi neredesiniz çılgınlar? <laughs> Neredesiniz? Nerede? <laughs> Oh, oh. İzle. Hedef nedir? Hedef yok değerli dostlarım. Bam bam ne denk gelirse artık. İçimizden işte. Ne denk getirirsek. Buradan bakmayın böyle baş. Birazdan bir bakmışsınız elde avuçta hiçbir şey kalmamış. <laughs> Buralar ortası yok bende pek. Ya kazanıyorum ya kaybediyorum. Ortaya güzel ayarlayamıyorum. Bu aralar olsun değerli arkadaşlarım. Önümüzdeki maçlara bakacağız her zaman olduğu gibi kazanmak kaybetmek kadar hepsi var. Kazanmak kadar oh karpuz. Yarılmış mı? Ne olmuş şurayı beşleyeydim burayı. Yakmıştım burayı ya. Yağlama ekibi yağladık haydi. Devam devam devam. Congo Congo açıldı. 40 bin lirayı bulduk değerli arkadaşlarım. 10 bin lira karımız var. Devam ediyoruz tam gaz. Burada bir 50 spin daha çevireceğiz. Ondan sonra 40 Lucky King'e gideceğiz. Günde noktalandırabiliriz diye düşünüyorum. Belli olmaz ne sağım solum delirim falan filan. Başka yerlere gidebiliriz. Ona bakacağız artık. O duruma göre. Şu anlık plan bu. Şu anki plan bu ama her an değişebilir biliyorsunuz. Aksiyon almam lazım değerli dostlarım. 10 lira karımız varken hazır bir 50 spin daha yapalım. Bakarsınız sıkışan olur. Kaymağını alırız şöyle üzerinden.
Yağlama ekibi. Aynen. Oh! Lop etti. 4000 de buradan geldi değerli arkadaşlarım. 15.000 lira yaklaştı karımız. Arayı çok açmamamız lazım. Şöyle üst üste. Ben öyle seviyorum. Üst üste koymamız lazım. Yan yana değil, üst üste. Tatlı olur. Olmaz mı? Oh course. Haydi komşu. <laughs> What is that komşu? Kız. Ayşom. Geliyorum. EGT kanalımda kapandı. Yakından takip eden değerli arkadaşlarım bilir. Bilirler değerli dostlarım. Şu an izlediğiniz videoyu yeni kanalımdan izliyor olacaksınız. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum değerli arkadaşlarım. Abilerim, ablam, kardeşlerim. Heyecan dorukta tam gaz. Bozma ayarımızı. Çok güzeldi az önce. Çok güzel. <laughs> Ah, gelmiyor devamı. Olsun, bu eli spin atacağız değerli dostlar. Adını koyduk bir defa. Adını koyduk bir defa. Ufak sıyırmalar var yalnız. Yalnız ufak sıyırmalar var, yani açılabilir de. Her an açılabilir şöyle hani bal kabağının çiçeği olur ya böyle. Böyle bal kabağı çiçeği gibi böyle. Haydi ama. Hard istiyorum oğlum. Yalnız iyi sıyırdı ya iki turdur. Gidiyor yine lahmacun fırını değerli dostlar. Olsun hadi Cenabettin. Cenabettin neredesin? Neredesin? Bir çok komeli yapalım. Vallahi gittik yani değerli dostlar. 10, 12 derken Kera yine başladığım yere döndük. 4000'e kadar düştü. Moral bozuyor muyuz? Bozmuyoruz değerli arkadaşlarım. Kasanın hakkını veriyorum, kovalıyorum yani. Direkt öyle gidemem tabii ki haliyle. Oh, money sesi. Sever misiniz? <laughs> Bayılırım. İşte böyle değerli dostlarım. Oh, money sesi. Pam pam. Oh, hard hard. Getirisi götürüsü çok fazla oluyor dediğim gibi değerli arkadaşlarım. Boş geçtiği anda bir bakmışsın elde avuçta bir şey kalmamış. Ellerim bomboş, yüreğim <laughs> şarkısını söylemeye başlayabilirsin ama yerleştirdiğin zaman da böyle üst üste <laughs> tatlı olduğunda zaten biliyorsun. Haydi İbrahim. Ah İbrahim yine sıyırıyor İbrahim. <laughs> Olur. Uyar. 1200 1200'dür. Money money'dir bebeğim. Nasıl geçiyor günü değerli arkadaşlar? Birer tane like'larınızı da bekliyorum. Hay totem yapalım, birer tane like alalım. Atalım. Karışacak mı buralar? Yanacak mı buralar değerli arkadaşlarım? Oh, suyundan, suyundan. Ürünler yaklaştı karımız yalnız. Çok fantastik oldu. Of, of, of. Bir fark daha. Bu da çok tatlıymış. <laughs> Kası ikiye katlamak üzere değerli arkadaşlarım. Nereden nereye? <laughs> Nereden nereye? Nereden nereye? <laughs> Hem nereden hem buradan. Haydi küçük kişiler daha yolluk istiyorum. Aynen bir yolluk daha attı. Bir daha one more, one more gezdirme ekibi. <laughs> Yağlayın. <laughs> Ben gidiyorum. <laughs> Vallahi bu da çok güzel oldu. Gitmesek mi burası buradan? Neyse çok da abartmayalım değerli dostlarım. Diğer oyunda deneyeceğiz. Diğer oyunda diğer şey. Geldik değerli arkadaşlarım bir sonraki oyunumuza 40 Lucky King oyununa geldik. Kasa 2'ye katladık. Bu arada değil mi? 30 bin liraya gelmiştik. Aynen. Burada şöyle yapacağım değerli dostlarım. Burayı çok kestiremiyorum. Çok da böyle cepten yemiyorum. Şöyle kendimize güzel bir ödüllendirelim. Mesela ara ara ya da şöyle yapacağım. Beşli fantastik bir şeyler deneyeceğim. Şöyle 20 spin bir 200 liradan bir deneyeyim. Bir göreyim şöyle. Gelişine gidişine şöyle bir bakak şöyle. <laughs> Buyurun, buyruğunu sallıyorum. Bir görelim değerli arkadaşlarım. Haydi Kamil. Haydi Dürlük. <laughs> Neredesin sen? Neredesin Kamil? Şöyle ufaktan başladım. Dediğim gibi değerli arkadaşlarım. Farklı bir kombinasyon deneyeceğim. Bilginiz olsun. Çok da fazla zorlamayacağım burayı. Şu an bilmiyorum. Öttürür öttürmez belli değil. Bakarsın şöyle 80, 90, 100 bin liraya doğru çıkarız. Bilmiyorum değerli arkadaşlarım. Göreceğiz. Ama <laughs> hakkını vereceğiz. Zaman koymayı sevmediğim için bir adını da koyduk. Biraz daha buraya geleyim dedim değerli arkadaşlarım. Yani bu oyuna da gelelim dedik. En azından şöyle 50-60 spin çevireyim dedim. Şuna aradığımızı bulamadık gördüğünüz gibi. Gerçekten bir congo yok. Nasıl bir şey yapsak diye düşünüyorum şu an. Şimdi dediğim gibi bu 20 spinin sonunda biraz hardlaştıralım bu işleri. <laughs> Hardlaştırmasak mı? <laughs> Hardlaştırsak mı, hardlaştırmasak mı? Bence hardlaştırmamız lazım diye düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Belki sistemimiz tutar. 10 spin için 4 sıradan deneyeceğiz. Kamil. Ah Kamil sıyırdı. Ah Kamil sıyırdı değerli dostlarım. Yine sıyırıyor. Bunlar da güzel ödüyordu. Bir görelim bakalım. Haydi hazır ayaklandım. Yanacak buralar değerli arkadaşlarım. Niye böyle oldu anlamadım ya. Nasıl, niye böyle? Küsmüş mü, içi mi geçmiş, ne yapmış bunu? <laughs> Bağlasak mı? Bağlasak durmaz da. Ne yapsak bilmiyorum değerli arkadaşlarım. Scatter bile atmıyor. Yine bir sıyırdı böyle. Böyle bir cacık yok. Nasıl bir şey yapsak? Bu sefer şöyle yapalım. Bir 10 yapalım böyle. Son bir 10 daha deneyeceğiz 400 liradan. Buranın hiç vermeye niyeti yok gibi böyle buraya 5-10 bin bırakıp da gitmek de istemiyorum. Biraz daha zorlayacağım değerli arkadaşlarım müsaadenizle. Sonra kendimi şöyle güzel bir ödüllendirmeyi de düşünüyorum ama çok saçmaladı ya. Gerçekten ya. Yani çok saçmaladın ya. Saplayacağım bak tutarsan. Bak saplayacağım. Cöf cöf yapacağım bak. Hah, sonunda.
Nasıl yapalım değerli dostlarım? Bir tur vitesi arttırsak mı? Şöyle yapalım değerli arkadaşlarım. Son bir on spin yapalım. Verirse verir ya. Farklılaştırdım, dayanamadım. Aslında bir 200'den daha bir 10 tur daha yapsam diye bir düşündüm ama kapattım gözle, bir random yapayım dedim. Yerleştirirsek devam edebilirim. Saçmalarsa bırakacağım değerli arkadaşlarım. Yine 50 bin lira güzel para. Şöyle bir 20 bin lira da kendimizi ödüllendirip yine böyle çılgın denemelere tabii ki devam edeceğiz ama burada burası için özellikle aradığımızı bulamadık ya. Biraz daha iyi olur diye düşünmüştüm buraya ama bulamadık değerli arkadaşlarım. Bence yeter, şöyle duralım. Size de çok seviyorum bu tarz kaliteli güzel yaptığım tıraş içeriklerin devamı için. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Navu navu, congo congo diyerekten. Hoşçakalın.